Evet arkadaşlar, hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte YouTuber Dropper oynuyoruz. Yani Tycoon oynuyoruz. Nasıl bir video olacak merak ediyorum. Siz merak ediyor musunuz? O zaman videomuza başlayalım. Her yeri doldurmuşlar. Her yer dolu. Aa, burası boş. Yer boşmuş. Orayı hiç görmedim. Aa. Tanor. Oo! Tanor'un da şey kartı güzel bir şey. Aa. İlk ne la oğlum 5 şey lan. Çok yavaş abi ya. Biraz hızlı hızlı. Biraz seri çalışın. Aklına bunları bir anda bir getirmek aklına geldi ya. 110 TL var. Bunu gideceğim. Of! Of! Abone sayısı. Yap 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 yap. Evet. Abone sayısı 5. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hem arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eskiden 9'duk 10 olduk. 11'dik 12 olduk. Düzenleniyor. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Evet, bu kadar yeter. 13 abone sayım. Yuh. O kadar. Abone sayısı artıyor lan. Ana abone yap. Bu yalan değil. <laughs> Para yükseltiyor ha. Kitaplık ne alaka lan? 25 abone yatağına. Iy, yatağıma bak. Tuğlalar da tutturmuşum. İğrenç ya. Kendimi sevmiyorum. Bayağı fakir. Fakir bir YouTuber. Evet. Aldık. Yok kardeşim. O aile zemini satın al. Yok ya. Öyle mi? Bayağı yavaş. Biraz bir abone yapalım. Abone yap, abone yap, abone yap, abone yap. Ya. Şundan çık. Yanlışlıkla adama şey attım ya. İstek attım yanlışlıkla adama. Oğlum adam benim YouTuber'ım değil ki. Ne yapayım ben onu? Oy! Orası bir 30 olsun bırakacağım. 30 ol. 35'te bırakacağım. Ya da 40'ta bırakacağım ya. Yok. 30'da bıraktım. Koltuklar yırtık yırtık. Bayağı fakiriz lan. Ah. Oo! Şu an bana bu lazım ha. Döktür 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 döktür. Döktürün da. Ona. 200 lira buna mı verdin ya? Abonem bayağı artmış ola. Bari halı güzel olsun be. O halı bak güzel he. Halı güzel bak. Abi abla gelme. Abla hayır. Bir tane abla geldi, yan komşu galiba. Ya ne geliyorsun ya? Benim param istiyorsun ya.
150 lira. Ne? 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1000 lira olmuş lan ilk dakikada. Ya gider misin kardeşim ya? Gel lan buraya. Bir gitmeyi bilemedin lan. Yürü git lan. Gelme lan bir de buraya. Allah Allah. Ay YT yazıyor, ben de YT'yim lan. Ne oğlum, sadece mantar almışım ben buraya. Ben mantarcı mıyım oğlum? Çok güzel para birikiyor. Kaç liraymış? Duvar aldık. Ama bu çok pahalı ya. Lan. Yine mi sen? Lan yürü git. Yürü git. Yürü git. Aa, salak mısınız kardeşim ya? Git lan. Kaşınıyorsun ha. Git lan, yürü git. Oha. Bilgisayara bak. Aa, oo. Onun zenginliğe bak, benim fakirliğe bak. Bir şey almamışım, yatağı tuğlalarla kaplamışım aşağısını. Hiçbir şey aldım yok ki. Sandalye de bomboş. Abone sayısını yükseltelim biraz. Ve paramız da dolmuş olur. Merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte YouTuber Tycoon oynuyoruz. Nasıl bir video olacak? Eminim merak ediyorsunuz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İsterseniz videomuza başlayalım. Gördüğünüz gibi. Ve aradan bir saat sonra. Evet arkadaşlar. Ay. Ve aradan 10 dakika sonra. Arkadaş. Bir bitmedi be ya şu dropper. Dropper ne zaman bitecek ya? Sıkıldım ya. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona ersin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Evet, videomuzu bitirdik. Arkadaş bu kaç lira be? Uy, Düşürücü. Düşürücü ne lan? Onun için oyunu kim böyle değil şey yaptıysa, böyle Türkçe çevirdiyse Allah cezasını versin. 150 lira. Abartıyorsun. Alalım bunu hemşerim. Yes. Monitör aldım. Evet arkadaşlar, yatağı güncellemem lazım. Bulunca böyle tıklıyorum işte. Ne yapayım? 60 saniye iyi oldu ha. Ama abone sayıma bakın. <laughs> Oha cam. Camı alacağım mı? Şu beyinsiz gelmesin artık. Bu ne? O da bir de gelmiş şöyle. Hadi. Hadi. Oy pardon. Hadi hadi. Abi yatağıma bakın. Abi yatağı güncellendi. Yatağa yatılıyor mu? Yok ya, yatılmıyor. Yuh ya. Parama bakayım. Hayvan gibi birikmiş, anasını satayım. Ha, üst duvarda satın aldım. Bayağı ilerledik. Odamı satın alıyorum be. Aa, odam güzeldi. Güzel oldu odam. Güzel güzel. Bir kız da buraya koydum. Çok güzel oldu. <laughs> Evet, hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi.
Orayı 100 yapana kadar bırakmayacağım lan. Bayağı arttı abone sayısı. O da yalnız bayağı minikleştirdi ya burayı. Ah. O bitki aldım lan. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Sonraki bir dakika ne diyecektim ya? Bu video 10 like'a geçerse bu videonun ikinci serisini getireceğim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Dropper videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.